Evet arkadaşlar, bugün biz kar oynamaya çıktık. Aa! <laughs> Aa! Ve bugün bize ikizlerden Esra ve Emir eşlik ediyor. Aybars. Hadi.
Oynuyorum.
Nasıl oynuyorsun sen? Oradan çıkacaklar bak ha. Elif Azra. Hop diye kayıp düşüver hadi Elif.
Hadi bakın.
Evet. Çok güzel kar yağıyor. Aybars kalk yerden. Kalk. Kalk. Üşürsün kalk. Kalk.
Aybars köpeğe bak, köpeğe bak Esra. Bak bak karşı.
Aa. O şimdi gelecek. Var, var, var diyecek. Seda. Kızım sen ne yapıyorsun? <laughs> Elif kalk yerden, hasta olursun, kalk. Aybars'la köpeğe takıldı arkadaşlar. Emir de. Sakın, sakın Emir. Emir gelir ya seni. Var diye ısırır ya.
Evet.
Elif Azra. <laughs> Arkadaşlar. Bana at bana. Elif, Elif. Elif Azra at. Elif Azra <laughs> yakaladım seni. Ne diyoruz?
Abone olmayı beğenmeyi unutmayın.